Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte noterden imza sirküsü nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Oldukça kısa sürede hazırlanabilen imza sirküleri için aşağıdaki belgeler istenir. İmza sirkülerinin adı geçecek yetkili kişinin nüfus cüzdanı ve nüfus cüzdan fotokopisi, sirküde adı geçecek kurumun vergi levhası, kurumun kayıtlı olduğu yerin ticaret sicil gazetesi, bu gibi bilgiler ve evraklar sayesinde noterden kolaylıkla imza sirküsü alabilirsiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Herhangi bir noterlik binasına gidiyorsunuz. İmza sirküsü almak için belirtiyorsunuz. Kimlik, kimlik fotokopisi, işte vergi levhası vesaire yeterli olacaktır. Ve bunun bir ücreti var. İşte mesela 2024 yılı için 310 TL bir ücret ödüyorsunuz. Tabii önümüzdeki yıllarda bu ücret değişkenlik gösterecektir ve bu şekilde istediğiniz noterlikten imza sirküsü alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.